Merhaba Stoacı meraklılar. Stoacılığın ebedi bilgeliğini ve günlük hayatımızdaki pratik uygulamalarını keşfedeceğimiz kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuz, ilişkiler alanına girdiğimiz ve Stoacı felsefeye göre akıllı erkeklerin benimsemesi gereken dokuz ilkeyi açıkladığımız özel bir video. Dolayısıyla kalp meselelerinde zamana karşı dayanıklı bir zihniyet geliştirmeye hazırsanız doğru yerdesiniz. Bu anlayışlı ilkelere geçmeden önce Stoacı topluluğumuza abone olduğunuzdan, bildirim zilini açtığınızdan ve ilişkilerinizde Stoacılığın gücünden yararlanmaktan heyecan duyuyorsanız bu videoyu beğendiğinizden emin olun. Şimdi gelin akıllı erkeklerin kadınlarla yapmaması gereken dokuz şeyi Stoacı bilgeliğin merceğinden inceleyerek bu yolculuğa birlikte çıkalım. bir. Geçmişinizi koruyun. Geçmişinizin her ayrıntısını, özellikle de zorlu kısımlarını paylaşmak, karşılaştığınız her sırrı ve zorluğu göstermeye benzer. Friedrich Nietzsche'nin eski fikirlerin geri gelip bize meydan okuyabileceğine dair öngörüsü, çok fazla şeyi açığa çıkarmanın potansiyel risklerini vurguluyor. Geçmişinizi kişisel tutun ve koruyun. Hikayenizin sizi dirençli kılan ana kısımlarını koruyarak yalnızca gerekli olanı paylaşın. Hayat hikayeniz yalnızca size aittir ve başkalarının istismar etmesi veya yargılaması için değildir. iki. Yalnız kalma korkusuyla yüzleşin. Aristoteles'in kendini bilmenin tüm bilgeliğin başlangıcı olduğu yönündeki görüşü, yalnız kalma korkusuyla yüzleşmenin öneminin altını çiziyor. Korkuyla yapılan seçimler, özellikle de yalnızlık korkusu sizi yanlış yola sürükleyebilir. Yalnız olmak yalnızlık anlamına gelmez. Kendinizi takdir etmeye zaman ayırın. Biriyle birlikte olmayı seçtiğinizde bırakın o hayatınıza değer kattığı için olsun, onsuz kalmaktan korktuğunuz için değil. üç. Zamanınızı akıllıca yönetin. Seneca'nın hayatımızın kısa olduğu değil, çoğunu boşa harcadığımız yönündeki gözlemi doğru gibi görünüyor. Başka birine aşırı odaklanarak zamanınızı boşa harcamayın. Zamanınızı geri alın çünkü bu size aittir, onlara değil. Bir denge kurun ve zamanınızı size mutluluk getiren, kişisel gelişiminizi teşvik eden ve ruhunuzu tatmin eden faaliyetlerde akıllıca kullanın. Zamanınız değerli bir kaynaktır. Bu nedenle değerini takdir etmeyen biri için onu israf etmeyin. dört.
Başarılarınızı kutlayın. Epiktetos'un sadece başkalarının hayranlığını aramamamız, aynı zamanda kendimize de hayran olmamız gerektiği yönündeki öğretisi, başarılarımızı kutlamamız gerektiğini hatırlatır. Başkalarını memnun etmeye o kadar kapılmayın ki başarılarınızın farkına varmayı unutun. Ne kadar küçük olursa olsun ileriye doğru atılan her adım kutlanmaya değer bir zaferdir. İlerlemenizi kabul ederek özgüven oluşturmak, tatmin edici bir yaşam için çok önemlidir. beş. Ruh sağlığınızı koruyun. Başkası için ruh sağlığınıza zarar vermek, evinizi sıcak tutmak için yakmaya benzer, zararlı ve anlamsızdır. Başkalarının iyiliği için asla ruh sağlığınızdan ve mutluluğunuzdan taviz verilmemelidir. Kontrolü geri alın, huzurunuzu şiddetle koruyun ve zihinsel dayanıklılığınızı güçlendirin. Kimsenin sevincinizi elinizden almasına izin vermeyin. Kendi zihninizden siz sorumlusunuz. Mutluluğunuz takas edilecek bir meta değildir. Bu, refahınızın tartışılamaz bir yönüdür. altı. Kendine dürüst ol. Albert Schweitzer'in başkaları hakkında çok fazla endişelenmeme konusundaki bilgeliği, stoacı kişinin kendine karşı dürüst olma felsefesiyle örtüşmektedir. Hoşlanmadığınız şeylere evet demek, başkalarını memnun etmek için boğucu bir maske takmaya benzer. Hayır demeyi öğrenin ve hayatınızı özgün bir şekilde yaşayın. Başkalarını memnun etmek için hareket etmeyin. Bunun yerine kendinize karşı gerçek ve dürüst olun. Unutmayın, siz başkasının anlatısındaki yan karakter değil, kendi hayatınızın ana karakterisiniz. Bu arada yaptığım videoları beğeniyorsanız bana katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. Bu desteğiniz stoacılığı yaymamda ve içerikleri üretmemde çok büyük motivasyon olacak. Ayrıca çok yakında katıl üyelerine yapacağım ayrıcalıkları duyuracağım. Hadi şimdi devam edelim. yedi. Başkaları için yolunuzu feda etmeyin. Seneca, çok fazla yerde olmaya çalışmanın gerçekte hiçbir yerde olmadığın anlamına geldiğini akıllıca belirtti. Benzer şekilde hayatınızı yalnızca başkasınınkine uyacak şekilde değiştirmek, çok dar ayakkabılar giymeye benzer. Acı verici ve gereksizdir. Başkalarının beklentilerine uymak adına atılan her adım sizi yolunuzdan uzaklaştırır, hedeflerinizi gözden kaçırmanıza neden olur. Benzersizliğinizi kucaklayın ve kendi renklerinizle gurur duyun. Başkasının yolculuğu için kendi yolculuğunuzdan ödün vermeyin. Yolunuzu güvenle yürüyün. Çünkü hayatınız arzularınızın özgün bir yansıması olmalıdır. sekiz.
Arkadaşlarınızla ve ailenizle ilişkilere öncelik verin. Platon'un insanların büyümenize yardımcı olabilecek veya büyümenizi engelleyebilecek toprak gibi olduğuna dair benzetmesi, arkadaşlarınız ve ailenizle bağları sürdürmenin önemini vurguluyor. Başka birinin onayı için onları bir kenara itmek yanlış bir seçimdir. Arkadaşlarınız ve aileniz destek sisteminizin sağlam temelini oluşturduğu için sizi her zaman destekleyenlerle yeniden bağlantı kurun. Bu destek ağını bozma riskine girmeyin. Büyümenizde etkili olanlara değer verin. dokuz. Takıntılı bağlılıktan kaçının. Marcus Aurelius, dengenizi bozacağı ve kendi değerinizi görmenizi engelleyebileceği için birine aşırı takıntılı olmamanız konusunda uyardı. Sonsuza dek dönen bir uydu gibi bir başkasına çok fazla odaklanmak, hayallerinizin ve benzersizliğinizin kaybolmasına neden olur. Kontrolü geri alın, onların kurallarına göre yaşayan bir gölge olmayı bırakın ve kendi güneşiniz gibi parlamaya başlayın. Unutmayın, hayatınız başkasının hikayesinde bir yan rol değildir. Kendi hikayenizin yıldızı sizsiniz. Kimsenin ışıltınızı karartmasına izin vermeyin. Bilgeliğin ilişkilerle buluştuğu stoacılık diyarına yaptığımız bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Stoacı ilkeleri benimsemenin cinsiyete özgü kurallarla ilgili olmadığını, yaşamın her alanında karşılaştığımız zorlukları aşan bir zihniyet geliştirmekle ilgili olduğunu unutmayın. Zeki erkeklerin kadınlarla yapmaması gereken dokuz şeyi stoacılığın merceğinden incelerken, farkındalık ve erdemle ilişkileri nasıl yönlendireceğiniz konusunda değerli bilgiler bulduğunuzu umuyoruz. Bu değişmez ilkeleri uygulayarak anlayışa, saygıya ve ortak büyümeye dayanan bağlantılar kurabilirsiniz. Stoacılığın ve ilişkilerin bu keşfi hoşunuza gittiyse, zihni zenginleştiren ve ruhu besleyen daha fazla içerik için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlara bırakmaktan çekinmeyin ve bir dahaki sefere kadar akıllı kalın, stoacı kalın ve huzur dolu bir hayata doğru yolculuğunuza devam edin.